Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizler nasılsınız bilmiyorum ama ben bugün pek iyi değilim. Bugün ağır bir gün benim için. Çünkü hem akrabam olan hem çocukluk arkadaşım dün akşam, dün gece daha doğrusu eşini kaybetti. 36 yıllık eşini kaybetti. Normal hayatlarını sürerlerken aniden apar topar bir hastalık çıkıyor, karaciğer kanseri ve hiçbir şey anlamadan öyle bir karambole geldiler ki ve dün gece eşi vefat etti. Ağır, bayağı ağır. Buna alışmak zor. Aileyi düşünüyorum ben. Çünkü çok iyi bir babaydı o. Aileyi düşünüyorum. Rabbim gerçekten sabır versin. Ama ben bugün size şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki, bakın bundan 2 ay önce hayatları normal devam ediyordu. Hiçbir değişiklik yoktu hayatlarında. Ve aniden birdenbire bir hastalık geliyor. O hastalıkla nasıl baş edebiliriz, ne çareler, kimler yardım edebilir diye ararken, tedaviler araştırırken apar topar o kişi gidiyor. Peki bizim yarınımızın güvencesi var mı? Yarın ne olacağımızı biliyor muyuz? Hiçbirimiz bilmiyoruz. Öyle bir yaşantı şeklimiz var ki Rab'den uzağız. Ancak ihtiyaç durumunda Rab'be yaklaşılıyor. Böyle olmaması gerekiyor aslında. Kutsal kitap diyor ki fırsat varken, daha yakınken diyor RAB'bi arayın. Rab'den dileyin. Ama genellikle bizim insanların yaptığı bu değil. Maalesef ki bu değil. Bugün sizleri teşvik etmek istiyorum ve o kaybettiğimiz değerli eniştem için onun Rabbin yanında olduğuna inanıyorum. Çünkü o kadar çok Mesih'e sığındı ki bir ayet var, diyor ki ne mutlu merhametli olanlara, çünkü onlara merhamet edilecek. Ben de aziz enişteme merhamet edildiğine inanıyorum. Çünkü o kadar Rabbi arıyordu ki şu son dönem sıkıntıya, hastalığa düşünce, bir de can korkusu olunca can havliyle Rab'be sarıldı. Dört elle sarıldı. Rabbin merhameti de budur işte. Merhametli insanlara o fırsatı veriyor. Bir araba kazasında veya herhangi bir şeyde bir anda hiç tövbe bile edemeden paldır küldür gidebilirdi. Ama ne oluyor? O fırsatı verdi Rab ona. Çünkü o çok iyi, çok merhametli, iyi yürekli bir insandı. Ve Mesih'e imanı vardı. Onun için de bu tövbe fırsatı ona verildi. Sizler de bugün kaçırmayın. Tövbe fırsatını kaçırmayın. Rab'be yaklaşın. Yarın ne olacağımızı bilmiyoruz. Zaten bunu koronalı dönemlerden de fark etmişsinizdir. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın, Rab'le kalın.